Öyle.
Hoş geldiniz.
Geç olsun güç olmasın efendim. Sağ olun.
Biraz dertleştiniz ya siz. Şimdi biz hepimiz böyle temel ihtiyaçlara kilitlenmiş durumdayız ama görüyorsunuz şu kalabalığı. Aslında müziğin, sanatın, bu buluşmaların da ekmek kadar, su kadar gerekli olduğunu gösteriyor bize bu.
Ayrıca da bize bir duruş kattılar hepsi.
Festivallerin
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Gelen herkese çok teşekkürler.
elbette. Körfez'in beklenen festivalinde Körfez'in beklenen isimlerinden biriydi Hande Yener bu akşam.
Ne mutlu bana.
Elbette güzel şarkıları dinlemeye devam edeceğiz ama çok fazla bölmeden azıcık izninizi isteyerek. Şimdi bizim başkan çok iddialı ve çok övünç duyuyor bundan. Türkiye'nin en güzel festivalini biz yapıyoruz diyor. Gençlere de kıştan soruyoruz dedi. Kimleri istiyorsunuz diye. Başvuru gönderiyorlar, şu olsun bu olsun sosyal medyadan yazıyorlar. Biz de en çok istenen isimleri getiriyoruz dedi. Övünç kaynağı olarak anlatıyor. Biz de ona çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla Burhaniye Belediye Başkanımız Sayın Ali Kemal Deveciler'i, Sayın Başkanı sahneye davet ediyorum. Sonra güzel şarkıları dinlemeye devam edeceğiz elbette.
Teşekkür ederim.